Merhaba arkadaşlar, Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Bugünkü konumuz hisse senedi mi, kripto varlıklar mı, kripto paralar mı, dijital paralar mı? Öncelikle şunu söyleyeyim, burada kendim de yaşamış olduğum tecrübeleri anlatmaya çalışacağım. Yatırım tavsiyesi değildir, bunu özellikle bildirmek istiyorum. Ama siz değerli arkadaşlarımı da tecrübelerimle bilgilendirmek istiyorum. Şimdi hisse senetleri, önce hisse senetlerinden bahsedelim. Hisse senedi ne demek? Yani yurt dışından da alabilirsiniz ama ben öncelikle Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki hisse senedinin ne anlama geldiğini anlatmaya çalışacağım. Hisse senedi anonim şirketlerin halka açılarak borsada işlem görmesi demektir. Tabii bunu yaparken de birçok aşamadan geçiliyor. Yani bankacılık denetleme kuruluşundan olsun, SPK'dan olsun, yani birçok kurumlardan gerekli incelemeler, denetlemeler, analizler yapılarak halka arıza sunulup sunulmayacağına karar veriliyor. Ve borsada işlem görmeye başlıyor. Borsada da merkezi kayıt kuruluşu var. Yani belirli bir merkeziyeti sisteme ait kayıt kuruluşu var. Yapılan tüm işlemler merkezi kayıt kuruluşu tarafından da kayıda alınıyor. Yani siz bir hisse senedi aldığınızda, sattığınızda yapmış olduğunuz tüm işlemler anlık olarak merkezi kayıt kuruluşunda kaydediliyor ve denetime açık işlemlerdir bunlar. Hisse senedinde malumunuz yani çok köklü firmalarımız var, isim vermeyeceğim. Yani yatırım yaparken dikkat edilmesi gereken olaylar nelerdir? Şirketin bir defa bilançosuna bakmak lazım. Yani bilanço okuma tekniklerini bilmeyen normal vatandaş arkadaşlarıma da şunu söylemek istiyorum. Yani köklü şirketlerde zaten global dünyaya açılmış şirketlerimiz var. Artı normal sosyal medyadan veyahut da bu yatırımların yapıldığı bütün mecralardan takip edebilirsiniz. Hisse senedi yatırımı yaptığınız zaman siz o şirkete ortak olmuş oluyorsunuz. Almış olduğunuz hisse senedi adetinde şirketin ortağı olmuş oluyorsunuz. Hisse senedinde kaybedebilir misin, kazanabilir misin? Tabii ki kayıp da edebilirsin, kazanabilirsin de. Şimdi bunları iyice açacağım. Bir defa işte para cesurları sever diyorlar ama Cesur olmak için de bazı şeyleri iyi bilmek lazım. Yoksa hiçbir araştırma yapmadan, hiçbir şeyi incelemeden ben cesurum, işte para da cesurları sevip deyip yatırım yapmaya kalkarsak hayal kırıklığıyla karşılaşabiliriz. Şimdi şirketin bilançosunu aldınız elinize. Bir defa bunun öz kaynağına bakmanız lazım. Yani şirket kendi öz kaynaklarıyla mı dönüyor? Ne kadar borcu var? Uzun vadeli borcu ne kadar? Kısa vadeli borcu ne kadar? Hisselerinin defter değeri ne kadar? Defter değerinden kastım, yani bilançoda gördüğünüz öz kaynağının hisse sayısına bölünmesinden elde edilen rakamı anlatmaya çalışıyorum. Bir de piyasa değeri vardır. Piyasa değeri de defter değerinden farklıdır. Yani piyasada borsada işlem gördüğü değerdir. Yani ikisinin arasında fark olabilir. Eğer defter değeri, örnek veriyorum, bir hissenin defter değeri 5 lira olabilir, 5 TL olabilir ama işte normal piyasa değeri 25 TL olabilir. Veyahut da defter değeri 5 TL olabilir, piyasa değeri 3 TL olabilir. Buradan ne anlıyoruz? Eğer şirketin defter değeri piyasa değerinin üstünde ise, yani defter değeri daha fazlaysa bu şirket borsada işlem görürken bir kazanç getirmiyor. Getirmediği gibi piyasa değerinden de aşağıda işlem görüyor demektir. Ha, bir de tam tersini söyleyelim. Yani defter değeri 5 lira, piyasa değeri 50 lira. Yani defter değerinin 10 katı bir artışla piyasada işlem görüyor. Bunları analiz yaparken işte şirketin yapmış olduğu iş çok önemli, sektörü çok önemli, pazar payı çok önemli. Ne kadar bir pazara sahip, ne iş yapıyor, yıllık ciroları ne kadardır, stoklu mu çalışıyor, işte bankacılık sektöründe midir, gıda sektöründe midir, üretim sanayi sektöründe midir? Bunları analiz etmek lazım. Yani benim burada diyeceğim şu, ben kendim de zaman zaman hisse senedi alıp satıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken konu, köklü şirketlere yatırım yaptığınız zaman pandemi döneminde bir olağanüstü bir durum oluştu. Onu burada özellikle anekdot olarak söylemek istiyorum. Pandemi dönemi gibi dönemler zaten dünyanın genelini olumsuz etkileyen dönemlerdir. Ama hayatın olağan akışına göre herhangi bir olağanüstü durum yok ise hisse senetlerinden yatırımcının kaybetme riski çok daha azdır. Hele ki bunlar köklü belirli başlı firmalar ise mutlaka uzun vadede yatırımcısına bir gelir elde ettirir diye düşünüyorum. Şöyle ki hisse senedi alıyorsunuz, işte al sat yaparsınız, günlük inişler çıkışlara kısa vadede belirli bir kar marjı yakalayıp hedefinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ama kendimin yapmış olduğum araştırmalar ve incelemelerde köklü şirketlere yapılan uzun süreli yatırımlarda yani bayağı kat kat gelir elde etme şansınız da var, kazançlı çıkma şansınız da var. Ha, hisse senedinden hiçbir şekilde kaybetme şansın yok mu diye sorarsanız mutlaka, yani dediğim gibi seçtiğiniz hisse senedi çok önemli. Tabii ki Türkiye'deki şirketler de Türk Ticaret Kanunu'na tabi. Eğer şirket iyi yönetilmiyorsa, piyasa gücünü kaybediyorsa, çalışma sermayesi yok ise, borçla dönüyorsa, bak burada yine bir anekdot yapmak istiyorum. İlk zamanlarda dikkat ederseniz halka arzlardan küçük yatırımcılar da girerek 3-5 milyon yatırımcı borsaya giriyordu. Kısa 3-5 günlüğünde işte en azından 300 TL, 500 TL, 1000 TL gibi bir kazançlarla çıkıyordu. Ama son zamanlarda görüldü ki bu küçük yatırımcıların tamamı artık veya çok büyük bir kısmı halka arzlara da katılmıyor. Çünkü halka arzlar bazen satış fiyatının altına bile, yani arz edildiği fiyatın altına bile düşebiliyor. Buralarda dediğim gibi çok dikkatli olmak lazım. Bir de spekülasyona çok açık konular bunlar. Bence yani sosyal medyada veya işte bu para piyasaları ile ilgili bilgi veren arkadaşlardan, yani spekülasyona çok açık olduğu için her kesimin yorumlarını da bence süzerek dikkate almanızı rica ediyorum. Çünkü öyle bir piyasa ki sizleri belirli bir hisseye yönlendirebiliyorlar, hisse isimleri verebiliyorlar veya işte size 3x, 5x, 10x kazandıracağım diye işte bilgiler sunuyorlar. Ondan sonra bir bakıyorsunuz spekülasyon, hisse elinizde patlıyor, sizde kalıyor. Uzun bir süre beklemeniz gerekiyor. İşte 6 ayda kazanacağınız bir geliri belki 3 yılda kazanamıyorsunuz. 3 yıl boşu boşuna beklemiş oluyorsunuz. Sizlerden ricam lütfen spekülasyonlara çok dikkat etmek lazım. Yani herkes her şeyi tam doğru şekilde anlatmadığını düşünüyorum. Herkes kendisinin işte getiri elde edebilmesi için borsadaki küçük yatırımcıları da yönlendirmeye çalıştığı kanaatindeyim. Bu konudaki spekülasyonlar tabii ki Sermaye Piyasası Kurulu tarafından da takip ediliyor ilgili kuruluşlardan. Zaman zaman işte KAP, Kamu Aydınlatma Platformu, borsada aydınlatma platformu ekranında da bunlar borsa yatırımcılarına bildiriliyor. Geri geliyor, ekran kapatılıyor. Bu gibi şeylere dikkat etmek lazım. Şimdi yine hisse senetlerine devam etmek istiyorum. Hisse senedinden tamamen nasıl sıfır olur? Yani eğer bir hisse senedi aldınız, tamam diyorsunuz ki işte uzun yatırım yap diyorsunuz. Şimdi bana sorduğunuzu düşünerek bunu söylüyorum. Yani hiçbir kaybetmem. Hisse senetlerinde de kaybınız veya hisse senedinin değeri sıfır olabilir. Ama bunun olabilmesi için şirketin iflas etmesi lazım, konkordatoya gitmesi lazım. Burada bile yine bir parantez açmak istiyorum. Şirket iflas etse bile, konkordatoya gitse bile dediğim gibi belirli bir merkezi kuruluşa kayıtlı takip kontrol altında olduğu için yani o şirketin eğer bir mal varlığı varsa, paraya çevrilecek şeyleri varsa iflas masası yine alacaklıların sırasına göre ödemesini yapıyor. Ha burada şirketin mal varlığı varsa, yani nakde çevrilen bir şeyler varsa yapabiliyor. Yoksa tabii ki iflas eden, konkordato ilan etmiş bir şirketin tamamen iflas kararı sonuçlanmış ve iflasla konkordato ilan ettikten sonra finansal durumunu düzeltememiş ve iflasın eşiğine gelmiş bir iflas masası oluşturulmuş bir şirkette yapılacak bir şey yok. Sadece iflas masasına gerekli alacağınızın kaydını yaparak beklemekten başka bir çareniz olmuyor. Orada işte alacakların öncelikli sırasına göre de hakkınızı alabilirsiniz. Zaten burada bahsettiğim konu işte hisse senetlerinde eğer iyice araştırma yapmadan, yani köklü pazar payı, sermayesi, öz kaynağı güçlü olmayan firmalara yatırım yaptığınız zaman ve hisse senetlerini aldığınız zaman bu dediğim riskle karşılaşmanız daha olağan olur. Yani çünkü eğer bir şirketin zaten bilançosu şirketin kendi karnesi demektir. İşte gelir tablosu karnesi demektir. Yani bir şirketin gelir tablosunu elinize aldığınız zaman buradaki karının veya zararının faaliyetle ilgili mi, başka diğer faaliyetlerle ilgili mi veya işte karlılık oranları ne kadardır? Bunların hepsini analiz etme şansınız var. Yani şirket 50 milyon TL ciro yapmış olabilir ama eğer bunun işte faaliyet karı 1 milyon TL ise düşünebiliyor musunuz? Yani 49 milyon TL gideri var demektir. Yani bunun içinde faaliyet giderleri olabilir, finansman giderleri olabilir, başka giderler olabilir. Bu gibi giderler olabilir. Bir de şirketlerin karlılıklarında sadece bir dönem de önemli değil. 3-5 dönemi birden incelemek lazım. İstikrar var mı? Yani istikrar var mı ve global dünyada bir değer görüyor mu? Bir şeyin değerli olduğunu hissetmek için belirli bir kesimin, yani çoğunluk bir kesimin orada talepte bulunması lazım. Ama borsada şunu da diyebilirsiniz. Ben küçük, daha bebek bir şirkete, yeni kurulmuş veya 3-5 senelik bir şirkete işte ben incelerim bu şirketin işte bilançosunu, gelir tablosunu ve bulunduğu sektörü de göz önüne alarak işte sanayi sektörü, banka sektörü, finansman sektörü, gıda sektörü alarak yatırım yapabilir misiniz? Tabii ki yapabilirsiniz. Yani uzun zaman bekleyecekseniz ve şirketin ileriki dönemlerde daha karlı duruma geçeceğini bildiğiniz zaman mutlaka yatırım yapmanızda da bir sakınca görmüyorum. Yani şahsi fikrim olarak yine diyorum, benim bu söylediklerim bir yatırım tavsiyesi değil ama tecrübelerimi, bilgilerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi hisse senedi konusunda o kadar çok şey var, sorular var ki burada anlatabildiğim kadarını anlattım. Tabii ki özellik arz eden konularda da eğer sormak istediğiniz bir şeyler olursa videonun lütfen yorum kısmına yazarsanız da ivedilikle cevaplamaya çalışacağım. Şimdi diğer konumuz neydi? Hisse senedi mi, kripto varlık mı, kripto paralar mı? Şimdi kripto paralarda ben de yani birkaç senedir takip ediyorum kripto varlıkları. Yani malumunuz ülkemizde de birkaç bununla ilgili işte kuruluşlar var. Kripto varlık alım satımı yapabiliyorsunuz. Şimdi kripto varlık işte hisse senedinden ayıran en belirgin özelliği hisse senedinde bir merkezi kayıt kuruluşu var. Yani denetim altında. Kripto varlıkların işleyiş şekli ise merkeziyetsiz. Yani merkeziyet bir şey yok. Denetime tabi değil. Bu tabii Amerika'da işte SEC'in falan bazı orada kota gören Borsada kotası olan kripto varlıklarla ilgili Amerika SEC bazen bunlarla ilgili incelemeler, denetlemeler, raporlar, mahkemeler falan yapabiliyor ama yani genel olarak baktığımız zaman kripto varlıkların veya bu dijital para dediğimiz varlıkların bir denetlenirliği yok. Bir merkezi kayıt kuruluşu yok. Burada risk daha mı yüksek? Bence şahsıma göre kripto varlıklarda risk çok yüksektir. Şimdi diyeceksiniz tabii ki riski yüksek olan şeylerin kazançları da yüksektir. Katılıyorum. Riski yüksek olan şeylerin kazançları da yüksek olabilir ama büyük bir oranda da hayal kırıklığına da uğratabilir. Yani bunu yaparken bence demin anlattığım hisse senedi ile kripto varlıkları analiz ederek ona göre buraya girmek lazım. Ha, kripto varlıklarda da şimdi 2-3 senedir, 5 senedir bunun içerisindeyim. Görüyorum, bir bakıyorum yeni yeni o kadar kripto para çıkıyor ki 3 ay, 5 ay sürmüyor. Bir bakıyorsunuz ki işte işlem gördükleri borsalardan delist ediliyorlar. Yani liste dışı ediliyorlar. Orada da yine dikkat etmek lazım. Yani nasıl hisse senetlerinde daha böyle tutarlı, gerçi hisse senetleriyle kripto varlığı bir tutmak ve karşılaştırmak istemiyorum. Aynı kefede değiller çünkü birinin tamamen denetlenirliği var, diğerinin yok ama yine de eğer illaki ben kripto varlıklara da yatırım yapmak istiyorum, orada da şansımı denemek istiyorum dediğinizde daha dikkatli olarak, daha böyle kripto varlıkların incelemesini yaparak girmenizi öneririm. Ve tabii ki hiçbir zaman bütçenizin, yani yatırıma ayıracak bütçenizin tamamını ne hisse senedine ne kripto varlığa yatırmanızı önermiyorum. Her zaman bir sepet yapmak lazım. Bu sepeti de yine kendi tercihlerinize göre, risk anlayışınıza göre, risk hızınıza göre belirlemeniz gerekmektedir. Her zaman da bir miktar eğer tabii ki yatırım bütçenizi siz kendiniz biliyorsunuzdur. Bir miktar da hali hazırda eğer nakdiniz olursa global dünyadaki işte para piyasasındaki, borsalardaki dalgalanmalara göre kendinizi daha güçlü hissedersiniz, maliyetlerinizi düşürebilirsiniz. Yani başkalarına göre eğer planlı ve programlı bir yatırım yapıyorsanız riskinizi daha azaltmış olursunuz. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Yine kripto paralara geldik. Yani kripto paralarda şöyle düşünün. Yani ben vatandaş olarak kendim düşünüyorum. Ki bunun örneklerini gördük yani Kripto paralardan bir gecede nasıl bir kripto paranın sıfırlandığını, bunu herkes bildiği için isim de vermek istiyorum. Yani gizli saklı bir şey değil. Luna diye bir coin vardı malumunuz. Yani birkaç günde dibe vurdu, sıfıra indi. Burada millet yani o kadar çok zarar etti ki yatırımcısı ne yapacağını bilemedi. Ha, şunu demek istiyorum. Tabii ki riski yüksek olanın kazancı da yüksek. Bazıları da bakıyorsunuz 100x yapıyor, 200x yapıyor. Yani görüyoruz, ekrandan takip ediyoruz ama işte bunun dengesini iyi ayarlamanızı rica ediyorum. Yani bütün mal varlığınızı eğer götürüp de bir kripto varlığa yatırıyorsanız o bittiği zaman sizin de tüm sermayeniz, tüm yatırımınız, varlığınız sıfıra inmiş olacaktır. Yani böyle risklere girmemenizi öneriyorum. Bir de işte malumunuz kriptoda ben böyle çok analizlere inanmıyorum. Çünkü hadi borsada, hisse senetlerinde yani elle görülür, gözle tutulur, işte gelir tablosuna bakıyorsun, bilançosuna bakıyorsun, pazar piyasasına bakıyorsun, üretimine bakıyorsun, sektörüne bakıyorsun. Ama yani kripto parada bakacağım bir şey de yok yani. Şimdi analiz yapıyorlar. İşte Fibonacci'ye göre buraya çıkacak. Yok işte şu anda bayrak filama yaptı, buraya çıkacak gibi bir sürü analizler var. Yani buna benzer o kadar çok analizler var ki kripto paralarda. Yok işte obo yaptı, yok fobo yaptı. İşte bunların şunu söyleyeyim, yani yine orada da spekülasyon çok fazla. Ben kendi düşüncemi söylüyorum yine burada. Yani kripto paralarda da hisse senetlerinden daha çok spekülasyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada da belirli bir ortak hareket eden bir yatırımcı kitlesinin olduğunu düşünüyorum. İstedikleri kripto parayı tavan yaptırıyorlar, istediklerini dibe vurduruyorlar ve küçük yatırımcının parasını hep içeride tutuyorlar. Yani şimdi ben de dediğim gibi 2-3 senedir kripto parayla da ilgileniyorum. Ama inanın <laughs> 35 yıllık tecrübem var, mali müşavirim, bağımsız denetçiyim. Yani tamam, ben kripto varlıkta zarar etmedim ama emin olun kar da etmedim yani. Şunu söyleyeyim, o kadar da planlı ve bilinçli şekilde yapmama rağmen. Değerli arkadaşlarım, benim size bugün burada kendi düşüncelerimi aktararak belki yararlı olmuşumdur kanaatine varmak istiyorum. İnşallah siz değerli izleyicilerim Yatırım konusunda bu fikirlerimi değerlendirirler diye düşünüyorum. Her zaman şansınız bol olsun. Gönlünüzden geçirdiğiniz bütün dilekleriniz gerçek olsun. Bol bol paralı, kazançlı günler diliyorum. Abone olursanız, beğenirseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.